YKS hakkında daha önce duymadığınız ilginç bilgiler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'nin en büyük sınavlarından biri olan YKS hakkında çok ilginç bilgiler vereceğiz. Her yıl milyonlarca öğrencinin ter döktüğü bu sınavın aslında birçok şaşırtıcı detayı var. Hazırsanız başlıyoruz. YKS'ye katılan öğrenci sayısı her yıl 3 milyondan fazla öğrenci YKS'ye giriyor. Bu sayı birçok ülkenin nüfusundan bile fazla. Örneğin Arnavutluk, Katar veya Estonya gibi ülkelerde yaşayan insan sayısından bile daha fazla kişi bu sınavda ter döküyor. Sınavın süresi ve soru sayısı YKS, toplamda 345 dakika süren dev bir sınav. TYT, AYT ve YDT olmak üzere 3 farklı oturumdan oluşuyor. Toplamda 200'den fazla soru çözülüyor. Yani sınav boyunca ortalama her dakikada bir soru çözmeniz gerekiyor. Türkiye'de üniversiteye giriş sisteminin tarihçesi peki, sizce üniversite sınavı hep böyle miydi? Hayır. 1960'lı yıllarda her üniversite kendi sınavını yapıyordu. 1974'te ise merkezi sınav sistemi geldi ve bugünkü haline ulaşana kadar defalarca değişti. En yüksek ve en düşük başarı oranları. Her yıl YKS'de en yüksek netleri yapan öğrenciler genellikle fizik ve kimya sorularını en iyi çözenler oluyor. Ancak sınavın en düşük başarı oranına sahip dersi ise matematik. Her yıl binlerce öğrenci sıfır net yapıyor. En popüler bölümler ve en az tercih edilen bölümler. Öğrencilerin en çok tercih ettiği bölümler arasında tıp, hukuk ve mühendislik yer alırken felsefe, jeofizik mühendisliği ve arkeoloji en az tercih edilen bölümler arasında. Rekor puanlar ve ilginç başarı hikayeleri. YKS'de 500 tam puan alan öğrenciler her yıl büyük ilgi görüyor. Ancak bazı öğrenciler hiç beklenmedik başarı hikayeleriyle gündeme geliyor. Örneğin bazı adaylar tek bir soru yaparak bile sıralamaya girebiliyor. Ve işte YKS hakkında sizi şaşırtabilecek ilginç bilgiler. Sınava girecek olan herkese başarılar diliyoruz. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.